Bakayım. Bakayım.
Neye bakacaksın?
Oraya.
Ne o?
Oraya bakayım. Ne olur.
Çekmedim ki.
Oraya derler.
Çekmedim ki.
Buldum.
Fatih!
Baban üstünü giymiş.
Fatih!
Baban gidiyor.
Ne?
Baban gidiyor.
Neye?
Eve.
Ben. Ben de.
Gitti. Bizi burada bıraktı. Üzüldün mü?
Babam nerede? Babam nereye gitti? Babam nereye gitti?
Eve.
Hayır. Neden nereye gitti? Baba. No.
Gitti mi?
No.
Ha? Üzüldün mü? O topu ne biçim vuruş öyle?
Efendim? Gel o zaman beraber tutalım. Atabilirsin şimdi.
Bir daha.
Bir daha. Hadi bakalım.
Geldi mi baban?
Valla çocuklar dedi ki tamam sana biz yaparız. Normalde Fatih. Serhat gelir mi? İban isteyelim. İçindeki dişler değişmiş.
Hadi onu da yap son. Son o. Düşersin. Topu bırak gidiyoruz hadi. Babaanneye gidiyoruz hadi. Üstünü başını batırdın Sıla. Baban görmesin seni öyle kaydığını.
Göreceksin. Bak sen duruyor. Böyle bak sen duruyor. Bak.